Alo.
O geri zekalı Zaza'yı ver bana.
Kimsin? Ne biçim konuşuyorsun?
İskender büyüm, geri zekalı. Patronunu ver bana dedim.
Dayı İskender Büyük.
Yok de, yok de.
Ee, dayım şu anda müsait değil.
Başlarım onun müsaitine. Bana Zaza'yı ver dedim. Getirtme beni oraya. Sana söylüyorum geri zekalı.
Dayı susmuyor bu herif. Ya Zaza'yı ver ya da oraya geleyim diye.
Bırak gelsin.
Ya öyle bir dur. Ben hem kenger çiğneyip hem dağa çıkamayayım ha. İki işi bir arada yapamayayım. Hem düşün, hem konuş, hem karar ver. Ne zormuş bu alem dağın işi. Alo.
Bana bak Zaza. Ya o Memati'yi bana vereceksin, ya ben gelip kendi ellerimle onu alacağım. Ama ama oraya gelirsem bırak Memati'yi, canlı bir tek ot bırakmam.
Ne diyorsun İskender Bey, ne Memati'si?
Bana yalan söyleme be adam.
Yalanlı malanlı düzgün konuş.
Zaza, Zaza getirtme beni oraya.
Ya gel. Gel he gel. Senden mi korkacağım? Arayaydım, yarım saat önce gelip Memati'yi alaydın. Ben Memati ile işimi hallettim, bıraktım gitti. Ben bilem sen isteyeceksin.
Ya sen manyak mısın? O senin düşmanın. Niye bırakıyorsun?
Keyfimin kayası mısın? Bugün keyfime kaya, Cevher'i seçtim. Yarın bir daha ara. Kardeş, sen bana bir racon yaptın, ben sana bir racon yaptım. Ödeştik mi?
Ödeştik.
Cevher, Memati Bey'e bir araba ayarla, nereye istiyse oraya geçsin.
Dayı dondurma arabasıyla ama.
Ula oğlum ödeştik deyim ha. Niye duymuşsun? Hadi hadi.
Memati, sormasam kurdeşen dökerim. Beni sev misin?
Sevmeyeyim.
Niye?
Sen insan seviyor musun?
E, sevmeyeyim Allah için.
Sanki ben çok seveyim.
Sen de haklısın. İnsan mı kaldı? Kalıbına bak isin. İki metre adam. Değilsin vay ne baba yiğit bir adam. Bir konuşu, kalıp tamam. Da içindeki cücük kadar. Hmm. Ya işte ise bir ayrılırken sarılaydık ha. Belki bana kan ısınırdı.
Ee, araba diye bunu mu buldun?
Dayımın bindiğinden üste bindirir miyim seni arabaya? Hmm. Al şu telefonu da. Hadi yolun açık olsun.
Hay ben senin Cevher.
Niye o külüstürü verdin altına Cevher?
Dedim dayı karar marar değiştirirsin. Çok uzağa gitmeden tepesine çökeriz.
Cevher niye karar değiştirem? Zaten zor almışım o kararı.
Bak dayı zor almışsın kararı. Demek ki vazgeçebilirsin.
Kim lan bunlar?
Orada.
Zaza! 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 Zaza!
Cevher yaptığın işe.
Gelsin! Zaza! Açın kapıyı!
Cevher aç kapıyı.
Dayı!
Çabuk! Zaza!
Aç ulan! Ne gelirse gelsin kapımızda adamı vurduracağız şimdi.
Sen usta şunu!
Açın kapıyı!
Silah ver silah!
Hele içeri gir, kendini vurdurtacaksın ha.
Dayı, dayım seni şişiriyor, al da rahatla.
Ver. Memati! Memati!
Zaza!
Al! Ara alem daha bakak hele neredeymiş? İşi varsa gelmesin, biz hallederiz gerçi.
Usta! İskender Zaza'nın mekanını bastı. Ben de oradayım.
Ne diyorsun Memati? Ben hemen geliyorum.
Tamam usta.
Alper'i ara, onlar da desteğe gelsin.
Alo, Alper.
Oo! Cevher, ulan kimse İskender'i vurmuyor ha. Tamam bizim hasmımız da. Alemdar'ın da büyük düşmanı. Vurursuz vurursuz rezil oluruz vallahi el aleme.
Tamam dayı.
Çekilelim. Hadi.
Çabuk ekip hazırlayın, çıkıyoruz.
Emredersiniz efendim.
Nereye Alper?
Acil çıkmam lazım.
Randevumuz vardı.
Ee, başka bir zaman görüşürüz Ünsal Bey.
Evin etrafına patlayıcı yerleştirin. Hepsi beraber gebersinler.
Emredersiniz efendim.
Dayı, çocuklara silah verdiren mi?
Bu adam çocuk mu tanır Cevher? Ver silahları sultana! Kaçıp canlarını kurtarsınlar!
Biz ölecek, onlar yaşayacak mı dayı?
Ben öldükten sonra kim yaşsa yaşasın! Onu da ben düşüneyim! Ah, ah.
Patlatın şunu, patlatın! Geri zekalı mı bu adam, niye patlatmıyor hala?
Efendim helikoptere binin.
Usta geldi.
Yaralıları toplayın. Bir şey bilen biri çıkar belki.
Usta.
Hala İskender'in elindeler Memati.